Hmm, Hakan Ayur, doğduğu günden itibaren su verdim. Pamukçuk olmasın diye bir şey olmadı. Oğlum on altı aylık. Ee, şimdi bebeklerdeki pamukçuk, özellikle yeni doğanlardaki pamukçuğun nedeni aslında e, su vermeyle düzelecek bir durum değil. Pamukçuk aslında e, bebeğin annesini sadece annesine emme sürecinden kaynaklanıyor gibi bir yanlış inanış var halkımızda. Böyle bir şey de yok. Pamukçuk bir ağız içi enfeksiyondur ama bunun nedeni daha çok anne sütünün dışında ya da anne sütüyle birlikte bebeğe emzik verilmesi, steril edilmeden, kaynatılmadan, yere düşüp ağzına verilerek ya da avuç içinde tutularak ya da e, sakladığımız o emzik kabının temizliğini, hijyeni doğru yapmadan verdiğimiz emziklerle pamukçuk olabiliyorlar. Özellikle biberon kullanan bebeklerde pamukçuk oranı daha fazla. En son ihtimal anne sütüyle besleniyor ve çocuk pamukçuk oluyorsa o zaman anne elini su ve sabunla yıkamadan memesini tuttuğu için yine o eldeki kirin meme başıyla bebeğin ağzına geçmesinden kaynaklandığını söyleyebilirim. O yüzden e, Hakan Ayur Bey, sizin su vermenizle pamukçuk oluşması arasında pek bir fark yok.